Uzaktan eğitime erişimde sorun yaşanmaması için tablet destekleri de sürüyor. Öğrencilere bir katkı da Türkiye Diyanet Vakfı'ndan geldi. Öğrenciler tabletlerini İstanbul Müftüsü Mehmet Emin Maşalı'dan aldı.
Koronavirüs salgını sürecinde uzaktan eğitimde öğrencilerin sıkıntı yaşamamaları için destek kampanyaları sürüyor. Bir destek de Türkiye Diyanet Vakfı'ndan geldi. İstanbul Müftüsü Mehmet Emin Maşalı gençlerle buluştu. Vakfın İstanbul Şubesi çevrimiçi eğitime devam eden 50 çocuğa tablet hediye etti.
Mütevazi de olsa bir katkı sunmaktan dolayı son derece mutluyuz, bahtiyarız. İnşallah genç kardeşlerimizin eğitimlerine sunacağımız bu katkı ülkemizin sonraki süreçlerinin şekillenmesinde, bu ülkenin geleceğini emanet edeceğimiz gençlerimizin yetişmesinde büyük bir neticeyi ele verir. Ender, maşallah, tebrikler.
Ben tabletimi dersler için kullanacağım. Derslerimi, araştırmalarımı kullanacağım.
Müftü Mehmet Emin Maşalı hediye tabletlerini alan gençlerle bağlarını koparmayacaklarını da belirtti.
Artık siz Türkiye Diyanet Vakfı İstanbul Şubesi'nin bir parçasısınız. Tamam mı çocuklar? Bundan sonra irtibatı koparmıyoruz.